Bir zamanlar masalsı bir köyde, rengarenk çiçeklerin arasında huzurlu bir yaşam süren Aybüke yaşardı. Aybüke, nehir kenarındaki köyünde dostluk, dayanışma ve sevgiyle dolu bir yaşam sürdürüyordu. Ancak bir gün köyüne yaklaşan gölgeli bir ordu, Aybüke'nin dünyasını alt üst etti. Bu ordu köyü ele geçirmek ve insanlarına zulmetmek istiyordu. Aybüke, köylülerine cesaret veren ve onları korumak için direnen bir kahraman olarak ortaya çıktı. Kalbindeki adalet sevgisi ona bir direniş kahramanı olma gücü verdi. Yanındaki dostlarıyla bir araya gelerek köyünü savunmaya karar verdiler. Aybüke köylülerle toplantı düzenledi. Cesaret dolu sözleri, umut tohumları ekti. Birlikte mücadele edersek bu gölgeli orduya karşı aydınlığı getirebiliriz dedi. Köy halkı Aybüke'nin çağrısına kulak verdi. Farklı yetenekleriyle direnişe katkıda bulunmaya kararlıydılar. Aybüke, dostlarıyla birlikte köyü korumak için stratejiler geliştirdi. Kuşlar, orman hayvanları ve rüzgar direnişçilere yardım etmek üzere bir araya geldi. Gölgeli ordu köye saldırdı. Aybüke ve köylüler birlikte çalışarak onlara karşı durdular. Kuşlar düşmanın karargahını izleyerek Aybüke'ye bilgi aktardı. Orman hayvanları köylülere gizli geçitler ve stratejik noktalar konusunda yardımcı oldu. Aybüke cesaret ve zekasıyla düşman ordusunu şaşırttı. Köy halkı birbirlerine destek olarak gösterdikleri dayanışmayla zaferi elde ettiler. Gölgeli ordu geri çekildi ve köy Aybüke'nin liderliğindeki direnişin zaferiyle aydınlandı. Bu zaferin ardından Aybüke köylülerle bir araya gelerek kutlama düzenledi. Herkes sevgi, dostluk ve dayanışmanın gücünü bir kez daha hissetti. Aybüke köy halkına birbirimize güvendiğimizde, sevgiyle bir araya geldiğimizde hiçbir zorluk bizi alt edemez. Dostluk en güçlü kalkanımızdır, dedi.